Merhabalar dostlar, ben Anıl Yılmaz. Ramazanınız mübarek olsun diyelim. Ramazan şerefine de sizlere muhteşem bir haber vereyim. Bilen kardeşlerim mutlaka vardır ama bilmeyenler başlıktan gördüğü gibi Epic Games'e GTA 5 şu anda ücretsiz kardeşlerim. 21'ine kadar sürecek ve bir hafta sonra inanılmaz bir oyunda ücretsiz olarak getireceklerini söylediler. Şöyle dostlarım, mesela bakın GTA 5'e tıkladığım zaman direkt açılıyor. Hatta şöyle kütüphaneden değil de mağazadan bakalım. Belki göremeyebilirsiniz. Buraya GTA 5 yazarak sizler de indirebilirsiniz. Nasıl indireceğinizi söyleyeceğim. Çok kolay zaten. Bakın tıkladığınız zaman şu anda ücretsiz ve Premium Edition veriyor dostlarım. Şimdi ilk önce şu videoyu izlemeden önce dostlarım bol bol like atın ki birçok kardeşimiz görsün, faydalansın inşallah. Like atın, videomuz ön planlara çıksın, dostlarımız da faydalansın. Kendim için değil sizler için istiyorum. Arkadaşlarınıza, birbirlerinize destek verin. Bilmeyen kardeşlerim de video linkini gönderip göstersin. O da olmadı kendisi şekilde ulaştırsın. 170 lira az para değil. Ramazan hayrına herkes yararlansın kardeşlerim. Ben zamanında Steam'den bunu parayla almıştım. 200 lira civarı. Yine bu civarlara almıştım. Ama şimdi ücretsiz oldu. Yapacak bir şey yok. Herkes yararlansın artık. Para ödeyenler artık <laughs> bizim kaderimizmiş. Sıkıntı yok. Helale hoş olsun. Yeter ki sizler faydalanın. İnşallah herkesin bilgisayarı kaldırır. Dostlarım şöyle geldiğiniz zaman bakın bende zaten var diyor ama bunu yeni indirecek kardeşlerim de sipariş ver yazıyor. Korkmayın. Sipariş ver dediğinizde hiçbir şekilde para çekmiyor. Oradan işte kart bilgilerinizi girip indirebilirsiniz. Ben dediğim gibi dostlarım sadece GTA 5'i değil, bakın zamanında bir sürü oyunu indirmiştim. Zaten Epic Games çok büyük bir site. Fortnite'ın yapımcılarından dostlarım. Gördüğünüz gibi Assassin's Creed'den görün bütün oyunları, hepsini bunlara zamanında bedavaya almıştım. Ve işte aynı Steam gibi istediğim zaman yükleyebiliyorum. Şu anda GTA 5'i kuyruğa ekledim. Bunu yükleyecek kardeşlerim. Bakacağım nasıl yapmışlar. Yani Steam'le aynı şeylere bağlanıyor mu yoksa sadece Epic Games üzerinden mi bağlanıyor? Muhtemelen Epic'ten bağlanır ama sıkıntı yok. Ücretsiz olması herkes oynayabilecek en azından. Ve bu site çok güzel bir şey aslında bakarsanız. Epic Games inanılmaz dünyaya meydan okuyor kardeşlerim. Şöyle mağazaya geldiğinizde hem mega indirimler var hem de inanılmaz şekilde büyük oyunları ücretsiz veriyor. Yani 200-250 liralık oyunlara bir bakıyorsunuz 0 liraya verebiliyor. Nasıl yapıyor ben de anlamıyorum kardeşlerim. Bakın mesela inanılmaz oyunlar inanılmaz fiyatlara inmiş ve şöyle bir sürpriz daha var. Haftaya bakın tekrardan sürpriz bir oyun bedava olacak diyor. Acaba hangi oyun bedava olacak? Şu anda emin değilim ama bedava olacak oyun da geçen de aynen böyle yazdığında GTA geldi. Bakalım bu sefer ne geldi? Kim bilir hangi oyun gelir? İnşallah bir tane oyun vardı. Araba oyunu, o gelebilir. Ve dostlarım gördüğünüz gibi şu anda ücretsiz oyunlar var. Bakın bunları da indirip oynayabilirsiniz. Fortnite gibi. Şu oyunu mesela merak ettim. Güzel bir şeye benziyor. Birçok oyunu buradan görebiliyorsunuz. Bu paralı mıymış daha önce? Emin değilim. Bakalım.
Güzel bir şeye benziyor lan. Fortnite'a da benziyor. Biraz da değişik. Ama robotumsu bir oyun. Ben pek böyle hoşuma gitmiyor böyle robot oyunlar. Hatta şunu ekleyeyim. Premium Edition diyor. Bilmiyorum herkese Premium Edition mı verir? Ücretsiz olarak büyük bir şekilde 1 milyon GTA parası veriyor. Ben bu GTA parasını parayla almıştım zamanında Steam'den ama bunu herkese veriyor mu bilmiyorum. Veren kardeşlerim olmuş. Ondan sonra dostlarım bir de şöyle bir şey daha var. Bakın bunu çok dikkatli bir şekilde not alın kardeşlerim. İndirim bakın 25.05 2020 18'de bitiyor diyor. Yani oyun tekrardan paralı olabilir. Mutlaka ve mutlaka ayın 21'ine kadar indiriniz kardeşlerim. Şu anda ayın 15'i cuması, yani 6 gün var. O yüzden mutlaka ve mutlaka dostlarım herkesle paylaşın. Oynamıyorsanız bile kuyruğa ekleyin. Bakın bu şekilde kütüphanenizde beklesin. Bir şekilde sizden para kesmez. Buraya kadardı. Allah'a emanetsiniz.